Bugün sizlere dünyaca ünlü futbolcuların hayranlarına aşık oldukları anlardan bahsedeceğiz. Kimisi kadınlara hayranlıklarını gizleyemezken kimileri de onlara sarılıp öpmüşler. Gelin bu güzel ve keyifli anlara daha yakından bakalım. Real Madrid'de Barcelona arasında oynanan maçtan sonra yıldız futbolcular Marcelo ile Neymar, dünyaca ünlü Amanda Cerny ile fotoğraf çekiliyorlar. Fotoğraf çekiminden sonra ise Neymar'la Amanda Cerny'nin bakışmaları ikisinin birbirlerinden etkilendiğini düşündürtüyor. Acemi çapkın Ronaldo iş başında. Real Madrid'de oynadığı dönemde Cristiano Ronaldo, Audi firmasının Real Madrid'de futbolculara otomobil hediye ettiği organizasyonda gözlerini güzel hostesten alamamış. O dönem dünyanın en güzel mankenlerinden Irina Shayk'le birlikte olan yıldız futbolcunun kameralara yansıyan bu çapkınlığına Irina Shayk çok sinirlenmiş olmalı. Ukrayna ile Portekiz arasında oynanan maç sonrası Ukraynalı futbolcu Oleksandr Zinchenko canlı yayında kendinden geçmiş. Spiker Vlada Sedan'ı öpen Zinchenko yayın sırasında sunucuya zor anlar yaşatmış. Antrenmandan çıkan futbolcu iki kadın hayranı kapıda karşılıyor. Kadınların fotoğraf çekilme isteklerini kırmayan futbolcu önce onlarla fotoğraf çekiliyor, daha sonra ise onları teker teker öpüyor. Güzel kadınlara zaafı olduğu bilinen yıldız futbolcu Neymar, kadın muhabirle önce fotoğraf çekilmiş, daha sonra kadına işte böyle sarılmış. Eski futbolcu Guti'de sıra. Kadın muhabirle röportaj yapan Guti, kadının güzelliği karşısında resmen büyülenmiş. Gözlerini kadından ayıramayan Guti, hislerini gizlemekte epey zorlanmış. Ronaldo, kadın hayranlarını mutlu etmeyi çok seviyor. İşte bunun bir diğer kanıtı. Kadınların nasıl davranması gerektiğini iyi bilen yıldız futbolcu, katıldığı bir söyleşide kadın sunucuyu öpüp ona hayatının en mutlu anlarından birisini yaşatmış. Katıldığı bir organizasyonda Ronaldo yine bir kadın hayranına sarılıyor. Kadının o an neler hissettiği ise kameraya net bir şekilde yansımış. Yedek kulübesinin üzerinden tribünlere bakan bu futbolcuysa tribünlerdeki güzel kadınla bir şeyler konuşup gülüşüyorlar.
Ronaldo antrenman sonrası tribündeki kadın muhabirle konuşmaya başlamış. Ronaldo'nun yanına kısa süre sonra ise Quaresma gelmiş ve birlikte kadın muhabirle konuşmaya devam etmişler. Ancak iki futbolcunun da kadına hayranlıkla baktıkları net bir şekilde anlaşılıyor. Daha sonra ise Ronaldo saha kenarında bekleyen başka bir kadının yanına gidip onunla konuşmaya başlamış. Real Madrid antrenmanına katılan kadın muhabirle Ronaldo arasında samimi bir muhabbet var. İkili daha sonra birbirlerine sarılıp ayrılmışlar. Bu sefer antrenman sonrası kapıda yakalanan Ronaldo olmuş. Aracını durduran kadınları kırmayan yıldız futbolcu onlarla fotoğraf çekildikten sonra onları öpüp oradan uzaklaşmış. Kolombiyalı futbolcu James Rodriguez maç sonrası kadın muhabirle röportaj yapıyor. Ne konuştuklarını bilmiyoruz ama ikisi de bu röportajdan çok keyif almışa benziyorlar. Sırada Brezilyalı süper yıldız Neymar var. Yıldız futbolcu Brezilya'da oynanan bir maçta tribüne çıkarak bekleyen kadın taraftara sıkı sıkıya sarılmış. Barcelona'da oynayan Pedro maç sonrası formasını çıkarıp tribündeki bir kadın taraftara vermiş. Kadınsa mutluluk ve şaşkınlıktan gözyaşlarına hakim olamamış. Uzak Doğu'da bir söyleşiye katılan yıldız futbolcu sunucuya sarılmakta kalmamış, bir de yanağından öpmüş. O anlardaysa kadın sunucunun mutluluğu ve şaşkınlığı net bir şekilde görülüyor. Zaten kim kadının yerinde olsa aynı şeyleri hissederdi, öyle değil mi? Şimdi izleyeceğiniz görüntüde ise dünyanın en beğenilen çifti Barcelonalı futbolcu Pique ile dünya ünlü şarkıcı Shakira var. Tribünde maçı izleyen çift atılan golleri birbirlerine sarılarak ve öperek kutlamışlar. Yeşil sahalarda kameraya yansıyan öpücüklerde sıra iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda yaşanan bir anda. Polonyalı Lewandowski kaybettikleri Senegal maçı sonrası tribüne giderek eşini öpmüş. Liverpool'lu yıldız futbolcu Muhammed Salah'ın küçük kızıyla arası çok iyi. Sık sık yeşil sahada eğlenceli vakit geçiren baba kız bu sefer Liverpool'un şampiyonluğunun ardından sahaya çıkmışlar.
Sırada Iker Casillas var. Casillas, İspanya milli takımıyla çıktığı maç sonu kendisiyle röportaj yapan spiker sevgilisini dudağından öpmüş. Hiç beklemediği bir anda sevgilisi tarafından öpülen kadınsa önce şaşırmış, sonra da utanmıştır. Real Madrid maçı sonrası futbolcu taraftarla önce fotoğraf çekiliyor, daha sonra da futbolcu yanındaki sevgilisini öperek ona sarılıyor. Sırada dünyaca ünlü futbolcu David Beckham ve oğlu Brooklyn var. UNICEF için düzenlenen özel bir maçta sahaya çıkan David Beckham daha sonra yerini oğlu Brooklyn'e bırakmış. Yine zaferini sevdikleriyle kutlayan bir futbolcu da sıra. Alman futbolcu galibiyetini sevgilisiyle işte böyle kutlamış. Sıradaki görüntüde şampiyonluk sonrası Real Madrid'li futbolcu Marcelo zaferini çocuklarıyla birlikte kutluyor. Real Madrid'li Modric galibiyetini ailesiyle birlikte kutluyor. Sahaya inen Modric ailesinin sevinci kameralara işte böyle yansımış. Sıradaki görüntüde seremoni sırasında Ronaldo hemen önündeki küçük kızı işte böyle öpmüş. Yine bir Alman futbolcu galibiyetini sevgilisiyle kutluyor. Sevinçten gözyaşlarına hakim olamayan futbolcu mutluluğunu sevgilisiyle işte böyle paylaşmış. Sahaya inip hayranı olan futbolculara sarılan taraftarlara alışkınız. Bu sefer küçük bir taraftar Messi'nin yanına koşup ona sıkıca sarılmış ve ondan formasını istemiş. Başka bir taraftarsa Messi'ye sevgisini işte böyle göstermiş. Ronaldo da sık sık sahada hayranlarının sürprizleriyle karşılaşmakta. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde iki taraftar Ronaldo'ya sarılarak unutmayacakları anlar yaşamışlar. Alman futbolcu Götze galibiyet sonrası sahaya inen sevgilisiyle galibiyeti kutlamış. O anlar kameralara işte böyle yansımış. Yine galibiyet sevincini tribündeki sevgilisiyle kutlayan bir futbolcuyu izleyeceksiniz.
Gelin şimdi futbol sahalarında yaşanmış o güzel anlara daha yakından bakalım. İşte galibiyetlerini aileleri ve sevdikleriyle kutlayan futbolcuların özel anları. Bu güzel anlarla ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.